Bir sayının sekiz ile bölünebilmesi için son üç basamağının sıfır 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 veya sekizin katı olan üç basamaklı bir sayı belirtmesi gerekir. Kalanı bulurken de yine son üç basamaktan faydalanırız. iki yüz kırk yedi bin yirmi dört. Son üç basamağa baktığımızda sıfır yirmi dört yani yirmi dört sayısını belirtir. yirmi dört de sekizin katı olduğu için iki yüz kırk yedi bin yirmi dört sayısı sekiz ile tam bölünür. yüz on iki bin iki yüz otuz dört sayısının sekiz ile bölünebilmesini inceleyelim. Son üç basamağın belirttiği iki yüz otuz dört sayısını incelememiz gerekiyor. sekize bölüyorum. yirmi üçte sekiz iki kere var. iki kere sekiz on altı, yirmi üçten on altıyı çıkartırsak yedi. yetmiş dörtte sekiz dokuz kere var. dokuz kere sekiz yetmiş iki. Dolayısıyla kalan iki bulunur. Demek ki yüz on iki bin iki yüz otuz dört sayısının sekiz ile bölümünden kalan ikidir. Bu sayının sekiz ile bölümünden kalan üç ise bu sayının üç eksiği sekiz ile tam bölünür. Yani bu sayı sekiz ile tam bölünür. Benim için son üç basamak önemli sekiz ile bölünebilmede. A yerine sıfır koysam sekiz yüz iki elde ediyorum. sekiz yüz iki sekize bölünür mü? sekize bölmek demek üç defa ikiye bölmek demektir. sekiz yüz iki ikiye böldüm dört yüz bir. Bakın tek sayı oldu. Başka ikiye bölünmez. Demek ki A yerine sıfır yazamam. A yerine bir yazsam sekiz yüz on iki. ikiye böldüm dört yüz altı. Bir daha ikiye böldüm iki yüz üç. iki yüz üç tek sayı, bir daha ikiye bölemem. Demek ki A yerine bir de yazamam. A yerine iki yazsam sekiz yüz yirmi iki. ikiye böldüm dört yüz on bir. Yine olmaz. A yerine üç yazsam sekiz yüz otuz iki, ikiye böldüm dört yüz on altı, ikiye böldüm iki yüz sekiz, bir daha ikiye bölünüyor yine çift sayı. Demek ki A yerine üç yazabilirim. A yerine rakamları denediğimde sıfır, bir, iki olmadı. Dördüncü olan üç oldu. O zaman sıradaki üç de olmayacak. dört, beş, altı olmayacak. Dördüncü olan yedi olacak. Yani sekiz yüz yetmiş iki de zaten sekize bölünür. Yani bu dört dört artıyor. Başka dört artamaz. Çünkü rakamı geçiyor, on bir oluyor. Dolayısıyla A yerine üç ve yedi gelebilir.